Tabi Berat Gecesi'nin şöyle bir özelliği de var. Bu mübarek Berat Gecesi'nde her sene yıllık kaderin hatırlatılması, ahiret hazırlığına hız verilmesi ve gaflete düşülmemesi konusunda hatırlatmalarda bulunuluyor. Yani Berat Gecesi sonraki Berat Gecesi'ne kadar artık doğumlar, ölümler, zenginlikler, fakirlikler, depremler neyse artık bütün yaşanılacak her şey o zaman belirleniyor ve görevli meleklere teslim ediliyor. Belki de biz önümüzdeki Berat Gecesi'ne ulaşamayacağız. O arada ölmüş olacağız. Ya hasta olacağız ya da efendim senelerdir hasta olanlar iyileşecek. Bilemiyoruz. Fakir olan zengin olacak. Zengin olan belki iflas edecek. Bilemiyoruz. İşte bize düşen, madem ki bizim kaderimizin bir senelik o kader planı bu mübarek gecede tayin ediliyor ise biz de o mübarek gece ve diğer günlerde de Rabbimizden kaderimizin güzel olması için, güzel işler için, salih ameller, ibadetler ve hayırlı, bereketli güzel işler için kaderimizin iyi olması yönünde dua edeceğiz. Rabbimize yalvaracağız ve Rabbimiz Celle Celaluhu'dan her daim salih amelleri istemiş olacağız.